Merhaba. Uykudan önceki son durak Missty ASMR'a hoş geldin. Bugün yine ASMR Tarot'la karşındayım. Bir önceki videoda biraz gözlem yaptım. En fazla aklımdaki kişi videoları izleniyor ve istek alıyor gibi bir durum var demiştim. Galiba yanılmışım. Anahtar kelimeleri falan da çok doğru seçmeme rağmen ne YouTube videoyu çok gösterdi ne de çok rağbet gördü. Ya aklımdaki kişi konusunda çok fazla rekabet olduğundan video istediğim performansı göstermedi. Ya da defalarca kontrol etmeme rağmen ben SEO'da bir hata yaptım. Ama yine de tarota devam edeceğiz. Eğer videolar istenilen performansı gösteremezse o zaman bir konsept değişikliğine gideriz tarottan. Neticede bir tarot kanalı değilim. ASMR ile birleştirmek için üretmiştim. İlgi gördü diye kalıcı bir hale getirmeye karar vermiştim. Kalıcı olmayacaktı zaten. Ara ara yapacağım bir şey olacaktı. İzlenmelerine, beğenilerinize ve yorumlara göre tekrar kanalda yeni bir yolda çizebiliriz. Ama bugün tarotta ne yapıyoruz? Haziran ayı. Güzelim yaza girerken Haziran ayında seni ne bekliyor? Şöyle bir 3 kart açılımıyla bakalım dedim. Bize ne gösterecek? Haziran ayımız nasıl geçecek? Bizi neler bekliyor? Bir görelim. Evet, kartlarımızı bir karıştıralım şöyle.
Şimdi bu videoda 3 kart bakacağız dedik ama şöyle, Haziran'ın ilk 10 günü, sonraki 10 günü ve son 10 günü olarak 3 onar günlük periyotlara bakacağız. Bu onar günlük periyotlarda ne oluyormuş, ne olacakmış, birbirine bağlanan neler varmış. Atıyorum ilk 10 günde havada kalan bir şeyler olur, açıklığa kavuşturmak için bakarız. Ya da bütün ay belki bağlantılıdır, bilemeyeceğim. Şimdi kartlarımı şöyle bir yayıyorum. Bu arada bayramınız da kutlu mutlu olsun, mübarek olsun. Umarım hepinize sağlık, huzur, mutluluk ve bolluk, bereket getirir bu bayram. Şu kutuyu alayım şuradan. Her seferinde de aynı şeyi yapıyorum. Kutuyu önce oraya koyuyorum. Sonra kartları yayamayınca alıp kenara koyuyorum. Evet, şimdi kartların üst kısmı tam görünmüyor ama. Tamam. İlk kartı ilk 10 günün niyetiyle çekeceğiz bakalım. Bir ses çıkartayım dedim, kartların ağzı yüzü kaydı. <laughs> Tamam, düzelttim. Her zamanki gibi ben bir odaklanayım <clears throat> ve çekeyim. Sol baştan sol elimle başlıyorum. Burada. İlk 10 gün. Burada. Şimdi ikinci 10 gün. Kartlarımı şöyle bir tekrar düzelteyim. Birazcık hatta şöyle görünecek şekilde alayım. Ekranda gözükmüyormuş. Evet. Tekrar sol baştan Haziran'ın ikinci 10 günü. Burası. İkinci 10 gün. Ve son 10 günü için başlıyorum. Kapattım gözlerimi.
Burası. Bu arada bu kart kesilme kısımlarını videoyu düzenlerken kısaltacağım. Bana sormuştu biri. Hani bu enerjimle çekiyorum, kartlar çekiyor vesaire diyorsun. Arkadaşlar ben tarot açmadan önce meditasyon da yapıyorum. Nefes çalışması da yapıyorum. Yani frekansımı yükselttikten sonra kartların başına oturuyorum. Tamam. O zaman şimdi ilk 10 günle başlayalım. Evet, şimdi ilk haftamızla başlayalım. Bayram haftası. Hepimize uğurlu gelsin. Kılıcası ilk haftamız. Daha doğrusu ilk 10 gün. Çok güzel kart bu arada. Haziran size uğurlu başlıyor. Var olan problemlerin çözümü için Haziran'la birlikte bir başlangıç yaşayacaksınız. Sanki bir fırsat gelecek ayağınıza ve siz bunu çok da güzel değerlendireceksiniz. Bu sefer kaçmayacak. Ama bu fırsatı, bu başlangıcı böyle hani bir şeylerin yıkılıp bitip de yeni baştan başlaması olarak düşünmeyin. Aksine hayatınızı olduğu yerdeyken düzenleyici bir gelişme olacak. Ve bu süreçte kendinizde gelişmeler de yaşayacaksınız. Mesela o aşırı yükselme yaşadığınız duygularınızı kontrol edebilecek, mantığınızı ön planda tutmaya başlayacaksınız. Yine bu süreçte yaşayabileceğiniz gergin bir durum ya da bu videoyu izlediğinizde öncesinde yaşadığınız bir durum olabilir. Mantığınız sayesinde ateşkesle sonuçlanacak ve bir nefes alacaksınız hayatınızda. İşte bu duygu mantık dengesini kurabilmenizde kendi aydınlanmanıza attığınız en büyük adım olacak. Yani bu güzel yaz mevsiminin gelmesiyle, Haziran ayının başlamasıyla hayatınızda inanılmaz olumlu bir başlangıç olacak. Gözünüzü kulağınızı açık tutun. Fırsatları sakın görmezden gelmeyin.
Diğer 10 günde ne olacağına bir bakalım. Harika başladı. Ama muhtemelen diğer kartlarda bir uyarı, bir dikkat etmeniz gereken rehberlik babında bir şeyler çıkacağını düşünüyorum. Çünkü mükemmel başladı. Mutlaka bir zaafınızın çıkacağı bir nokta olacak diye düşünüyorum. Genelde öyle açılıyor enerjilerle zaten. İkinci kartımız araba. Bakın bu kartı da çok severim. İkinci 10 günde de hala şurası devam ediyor ve diyor ki, daha doğrusu yeniliğin, sevindirici şeylerin hayatınıza iyi şeyler katacağına, mutluluk verici şeyler olacağına şüphe barındırmayan tek kart destede diyebilirim. Hakikaten çok iyi bir başlangıç yapıyorsunuz ilk 10 günde. İkinci 10 günde de kesinlikle bunların olduğunu biliyorsunuz ve artık böyle bir başarıya ulaşma. Bu arada konu her neyse. Bunu sadece maddi, iş, duygusal olarak almayın. Hayatınızdaki bu değişimler hangi yönde olursa olsun dengeyi temsil ediyor yani. Bir yerde de kesinlikle ve kesinlikle bu sevindirici şeyler olacak. Kişisel çabanızla bir zafer elde edeceksiniz. Ve bu zafere ulaşabilmek için kararlı olmayı ve yoğunlaşmayı öğrenmeniz gerekiyor. İşte buradaki fırsat azminizle buradaki zaferi getiriyor. Ama bir uyarısı var. Bencillikten kaçının. Bunları, bu fırsatı değerlendirmek ve bu zaferlere ulaşmak için bencillikten uzak durun. Sakın bencillik etmeyin. Egonuza yenik düşmeyin. Bu uyarıyı göz önüne alarak ruhsal dengenizi sağlayabilirsiniz. Ve sağlayabilirseniz egonuza yenik düşmeden işte bu fırsatlar bu sefer sizin. İnsanın şeytanı cebindedir. Bu güzel gelişmelerin içinde kendi kendinizi tökezletmeyin diyor. Yoksa kart mükemmel bir kart yani. Uyarısı da sadece bencillik etme. Bu arada bir şey daha var. Eğer böyle kurtulamadığınız eski bir alışkanlığınız varsa, bir bağımlılık, kötü bir alışkanlık veya geçmişe bağımlılık falan gibi de düşünebilirsiniz. Bundan da kurtulabilirsiniz bu arada Haziran'ın ikinci 10 gününde yine azminizle, kararlılığınızla, o ruhsal dengenizi kurabilmenizle. Son 10 günde neler oluyor bir de ona bakalım. Hın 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 hın.
Kupa dörtlüsü. Şimdi siz Haziran'a çok hızlı bir giriş yaptınız. Böyle her şey yolunda gidiyor, hayatınız düzene giriyor, siz zaferlere ulaşıyorsunuz, İnanılmaz sevindirici şeyler oluyor. Fırsatları değerlendirdikçe azminiz, çabanız, her şey yerinde, bencilliğinizden de kurtuldunuz. Ay sonunda ne oldu? Bir anda bu kadar hızlı gelişince her şey çok istediğiniz ve ulaştığınız duruma bir anda isteksizlik hali geliyor üstünüze. Yani umursamamaya falan başlama ihtimaliniz ortaya çıkıyor burada. Bu da hissizleşmenize sebep olabilir. İşte bu çok kötü bir durum. Yani birazcık maymun iştahlılık gibi. Bir anda her şey çok güzel gitmiş, siz isteklerinize ulaşmışsınız, harika aydınlanmalar başlamış, ruhsal dengeyi kurmuşsunuz. Ama o da ne? Bu kadar mutluluk bana fazla mı deyip birdenbire o ulaştığınız, başardığınız, içine girdiğiniz ve hatta mutlu olduğunuz düzenden hevesiniz kaçıyor. Ya ben de bunu biraz fazla gözümde büyütmüşüm galiba. Hani bu olayı, bu durumu ya da böyle çok kolaydı yaptım işte ya falan gibi bir rahatlıkla, bir umursamazlık, bir hissizleşme durumu, bir isteksizlik hali geliyor. Aman buna dikkat edin. Yani bir rahat alıyorsunuz. Aman bu da çok kolaymış aslında ya, o kadar da falan gibi bir noktaya geldiğiniz anda kafanızda tasarladıklarınızda böyle tutarsızlıklar olmaya başlayabilir ve yanlış yöne gidebilirsiniz. Böyle bu durumdan bir bıkkınlık falan yaşama ihtimaliniz var. Yani böyle aşırı doygunluk gibi bu kadar kısa bir sürede. Hani şurada elde ettikleriniz önce sizi mutlu edip sonra sanki bir dediğim gibi maymun iştahlılık gibi bir duruma evrilebilir ay sonunda. Bunu niye böyle olduğunu ya da nasıl dengeleyebileceğinizi bulabilmek için harekete geçmektense de oturup düşünmeye falan kalkıyorsunuz sadece. Hani overthinking dediğimiz şeyi yapıyorsunuz. Ve bu kart diyor ki bir an önce bu ruh halinden sıyrılman gerekiyor. Buradaki başardığın, ulaştığın şeylerin emniyetli alanına, konfor alanına sığınma. Çık oradan. Yoksa şu ilk 20 günde ulaştığın şansın da sana yardım ettiği, enerjinin de sana yardım ettiği, çabanla da sağlamlaştırdığın ve sağlamlaştırmaya çalıştığın başarıyı Tüm bu arabesk düşüncelerle, arabesk, depresif bir ruh haliyle mahvedebilirsin diyor. Çık oradan, çık oraya hiç girme diyor. Sakın maymun iştahlılık yapma diyor. Küçük Emrah filmlerindeki gibi aman tanrım her şey çok yolunda gitti, kesin başımıza bir şey gelecek moduna girip bıkkınlaşma, burada elde ettiklerini küçümseme, bir hevesli geldi geçti moduna girme çünkü önemli gelişmeler yaşıyorsun. Elinden kaçırma. Eğer bu noktaya gelirsen ay sonunda şurası çöp olacak. Bu ruh halinden çıkmazsın. Burada ulaştıklarını, elde ettiklerini aman oldu işte diye konfor alanında kalarak ve hevessizce devam ettirmeye kalkarsan bunlar da gidecek diyor. Esas rehberliğimizi aldık mı? İlk 10 gün harika. İkinci 10 günde bencillik etme. Zafer senin. Ama bunların büyüsüne kapılıp da birdenbire bıkkınlığa, sıkılganlığa da düşme. Sakın ha oldu işte deyip rahata alma. Elindekilerden de olursun. Sonra Temmuz ayı için açtığımızda gayet karamsar bir okuma gerçekleştiririz. Onu da söyleyeyim. Son kartta çok feci uyarmış çünkü. Yani hayat size bu fırsat sunuyor. Bu güzel ayda çok da sevindirici şeyler yaşanıyor. Su götürmez. Bencillik yapmadığınız sürece harika. Ama bunlar olduktan sonra sanki böyle hayat amacınızı kaybetmişsiniz. Aman oldu da ne oldu gibi bir noktaya geliyorsunuz. Şunu asla unutmayın. Gelişim, değişim, dönüşüm asla bitmez. Dolayısıyla amacıma ulaştım, bitti, şimdi ne olacak demeyin sakın. Neye ulaştıysanız onu geliştirmeye, daha yeni bir şeyler bulmaya veya ne bileyim kendinize farklı bir yoldan gitmeye ya da başarınızı nasıl daha da başarıya başarı katarım gibi görmeye devam edin. Çünkü siz bunu bugüne kadar istediyseniz ve hayat bir şekilde artık önünüze koyduysa aman bu muydu ya, her şey bunun için miydi dediğiniz yerde kendi şansınızı, kendi kaderinizi kitlersiniz. Evrene meydan okursunuz. Şu 30 günlük süreçte elde ettiklerinizi, ulaştırdıklarınızı değerlendirme yönteminiz, inanın bana çok çok uzun süre hayatınızı size zindan edecek bir noktaya dönüşür. Hani derler ya, basiret bağlanması. Kendi basiretinizi bağlarsınız. Size o kadar söylüyorum.
Yani Haziran ayı çok güzel çıktı. Yeter ki dediğim gibi ulaştığınız, elde ettiğiniz şeyi tam bir düzene girerken, tam ruhsal dengenizi bulurken beyninizin negatif düşünmeye odaklı olmasından kaynaklı tamamen evrenin enerjisine, bu açılan enerjinize meydan okuyup mahvetmeyin. Konunun ne olduğunu bilmediğim için herkesinki farklı. Ona göre bir önlem alın. Naçizane tavsiyem. Bu bıkkınlık, yılgınlık ve hevessizlik ruh haline düşerseniz hemen oturduğunuz yerden kalkın ve düşünmeye bir ara verin. Çıkın, bir nefes alın. Etrafa bakın. Telefonu elinizden bırakın o an. Derin 10 nefes alın. Mümkünse oksijen olan bir yerde yapın bunu. Zihniniz rahatlayacaktır. Bu bir nevi bir egzersiz. Negatif düşüncelerden zihninizi uzaklaştırmak için. Hatta zihin sakinleştirmedeki en basit tekniklerden biridir. Nefes tekniği olarak çok da işe yarar. Mutlaka kullanın. Evet, bu haftada tarot açılımımızın sonuna geldik. Yani bu kartlar baya baya uyarı niteliğindeydi. Haziran ayı sizin için çok güzel şeyler yaşamaya gebe. Yeter ki aman çok güldük ağlayacağız. Veya üf aman be bu muymuş, üf, çok sıktı çok sıkıldım aman bu kadar mıymış yaptım nasılsa ya kafasına girmezseniz de muhtemelen hayatınızın geneline yayarak daha fazla şey katarak devam edeceksiniz. Verdiğim tavsiyeyi unutmadan öyle ruh hallerine girerseniz öyle garip garip mutlaka deneyin. İşinize yarayacaktır. Sakın bu hissizleşme kör kuyusuna düşürmeyin kendinizi. Çok iyi bakın. Haftaya yeni bir tarotla görüşmek üzere. Diğer içerikler için kanala bir göz atarsınız. Huzurlu uykular.